Buyurun efendim, ne alırsınız? Ne alırsınız?
Bir çay bir su kaç T L?
seksen T L.
O zaman bir tane çay alalım.
Tamam.
Oraya iki çay, iki su ver.
Abi senin gözlerin niye doldu ya?
Adamda benim gençliğimi gördüm. Ondan dolayı gözlerim yaşardı.
Abi adam zaten senin yaşlı halin, gençliğini nasıl gördün?
Benim de gençliğimde cebimde para yoktu ama bu yaşlanmış ama halen para bulamamış.
Harbiden ya. Adam bu yaşa gelmiş hala parayı bulamamış. Neyse gönderiyorum ben o zaman.
Sen gönder gönder. Gene bizden olsun, bir şey olmaz.
Biz bir çay söylemiştik.
Diğer çay bizim ikramımız.
Öyle mi?
Abi niye böyle bir şey yaptın?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir an gaza geldim ya.
Vallahi helal olsun ama çok duygulandım.
Baksana şunların mutluluğuna ya. Tamam.
Abi çok mutlu gibi görünmüyorlar ya.
Ulan madem paran yok niye getirdin beni buraya?
Lan dur belki sosyal deney yapıyorlardı.
Sosyal deney çekmelerini bekleyeceksin. Niye beni dışarı çıkarıyorsun o zaman?
Ulan kötülük mü ettik? Gel bir haval diye getirdik işte.
Bir rezil olmadığımız kafe kalmıştı. Püh sana.
Ya Rabbi çok şükür yağmur mu yağıyor?
Baksana bize ne, ne güzel dualar ediyor.
Abi onlar birbirini yiyor gibi duruyor ama gene de sen bilirsin.
Ortak vallahi yetmiş liram var. Bunu sana verip su mu alayım yoksa gidip bulaşık mı yıkayayım?
Para da yok. Hiçbir şey yok. Hadi kaybol.
Ulan sus bir sus atan adama rezil olmadık lan.
Ulan bu parasızlık ne kadar kötü bir şeymiş ya. Rezil ol. Herkese rezil olduk. Ulan emekli maaşım yatmış.
Vay canım benim.
Yedim ulan şimdi sizi. Nerede o kasa?
İleride sağda canım, ben bir trilişe söylüyorum.
Ne söylersen söyle lan.
Hoş geldiniz beyefendi.
Benim hesabım ne kadar?
Sizin hesabınız ödendi. Gerek yok.
Ya bırak, duygusal tek tek videosu mu çekiyoruz? Al şu paranı.
E, madem öyleyse hesabınız üç yüz elli T L.
He öyle mi? Tamam öyleyse sen yine de bir video çek canım benim. Eyvallah.
Ya o eskidendi. O geçti o. Sen de gençliğimi gördüğüm için ilk başta öyleydi.
Ya ne güzel başta adam karşılamıştı. Niye artistlik yapıyor?
Ne bileyim ya işte emekli maaşı yatınca gaza geldim.
Emmi maşallah ya, senin o cep de nasıl bir cep? Her dakika para çıkıyor ya.
Ha burası benim dipsiz kuyu gibi attıkça çıkıyor.
Aynı benim gençliğim ya.
Ya sen kaç yaşındasın?
elli yaşındayım.
Ulan ben altmış üç yaşındayım. Nasıl senin gençliğin oluyor?
Ee, ben biraz ticarete fazla uğraştığım için çok çabuk yıprandım.
Bak bana, emekli maaşıyla hala saçlarım simsiyah.
Biraz daha durursan yüz elli lira daha senden alırım.
Haydi görüşürüz, ben kaçar.